Merhaba arkadaşlar. Yayında çok soran arkadaş oluyor. Önceden video çekmeme rağmen yeni başlayanlara tavsiyeler hakkında güncel bir tane çekmemi istediler. Ona başlıyoruz şimdi. Onu anlatayım ne yapmanızı, neyi tavsiye edebileceğim. Şimdi öncelikle şeyden bahsedelim. Gacha ne demek? Gacha FIFA'ya çok benziyor. FIFA'yı duymuşsunuzdur. FIFA'da hani böyle oyun parası tarzı bir şey var. Maç yaptıkça kazanıyorsunuz. Paket açıyorsunuz, içinden karakter kartları çıkıyor ya. İşte altın Messi, Keko Messi falan, böyle farklı farklı Messi'ler vesaire. Onun yerine bu oyunda da Primogem denilen ya da işte böyle Fate denilen şeyler var. Bunlarla çıkartıyorsunuz. Açıyorsunuz işte buradan atıyorum işte Messi ya da Ronaldo çıkıyor. Ya da ne bileyim işte kötü bir oyuncu çıkıyor yani. <laughs> Şimdi aklıma gelmedi. Hani bunun gibi durmadan aç bu sisteme, bunun gibi telefon oyunlarında birçok oyuna gacha oyunları deniyor Japonya'da. Böyle geçiyor yani. Bir diğer şeyimiz <clears throat> reroll. Reroll nedir? Niye herkes reroll diyor? Reroll, oyuna başlıyorsunuz belli bir seviyeye kadar. En mantıklısı hangisiyse bu sürekli değişir bak. Şu an hala Adventure Level 7'ye kadar kasıyorsunuz. Çünkü ön kayıt ödülleri diye bir şey var.
冒も商売。
Bakayım ben de mailler duruyor mu? Yok. Silmişim. Yani burada işte ön kayıt ödülleri var oyunun işte yeni çıktığı için vesaire vesaire verdiği ekstradan böyle şeyler var. Karakter açmanızı sağlayacak. O yüzden şu an Adventure Level 7'ye kadar kasmak en mantıklısı reroll atarken. Reroll'da tam olarak şu oluyor. En mantıklı olan level'a kadar Adventure Level 5 ya da 7 işte o dönem neyse kasıp elinize alabildiğiniz kadar bu ödüllerden aldıktan sonra açıyorsunuz buradan kutuyu. Güzel karakterler çıkarsa, başlayabileceğiniz bir hesap çıkarsa devam ediyorsunuz. Çıkmaz ise eğer beğenmezseniz karakterde tekrar sıfırdan yeni hesap açıp baştan baştan deniyorsunuz. Hani böyle durmadan işte şey olmak için amaç. Ne bileyim güzel bir hesap çıksın ama reroll'un amacını da söyleyeyim size. Güzel bir hesap çıksın. Ya uygun elementleri 4 starlar ya işte bir tane 5 star, bir iki tane 4 star. Ondan sonra oyunda şunların hepsini biriktirmek, harcamamak. Biriktirip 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 ileride güzel bir karakter geldiği zaman, istediğiniz bir karakter geldiği zaman, güzel bir böyle kutu geldiği zaman açmak bunu. Amaç bu. Reroll da budur. <clears throat> Şimdi iki şekilde anlatacağım. <clears throat> Birincisi reroll atmadan başladınız diyelim, tamam mı? Siz bu oyuna işte bugün başladınız. İlk defa oynamak istiyorsunuz. Reroll mirol bilmiyorsunuz.
無駄な時間を過ごしてると仕事は終わらないわよ。
Dümdüz oynuyorsunuz. Abi size tavsiye edebileceğim şeyler <clears throat> istediğiniz karakterler çıkmıştı. İstediğiniz karakteri oyunun başında 20 level yapın. Mesela 2 level bunları basın, 20 level yapın. Rahat rahat oynarsınız. Bedava karakterlerden ana karakteri kullanabilirsiniz. Güçlü. K'ye güzel. İkisini tavsiye ederim yani. Ana karakterle K'ye sizi başlarda bayağı götürür zaten. O şekilde başlayın. Her şeyinizi biriktirin bak. Benim tavsiyem o. Şunlar dışında, şu orblar dışında eğer şey yapmıyorsunuz, beginner'a da atmayın. Buraya atın atacaksınız. Bu orblar dışında hiçbir şeyinizi harcamayın.
Primogemlerle şunların hepsini biriktirin abi yeni başlıyorsanız. Biriktirebildiğiniz kadar biriktirin. Ondan sonra bu yeni gelecek bir bannerlar var. Bir sonraki videomda onlardan bahsedeceğim. Yeni gelecek kutulardan hafif böyle bir data mine'dan belli olmuş sanırım ama %100 gerçek değil. O yüzden bu videoya koymadım. Yeni başlayanların kafası karışmasın diye. <clears throat> Bütün hepsini biriktirin. İki tane zaten şey gelecek. Karakter açma kutusu gelecek bu bir 11 Kasım'da. Yani ya 11 Kasım direkt bir tanesi gelecek ya bir sonra işte o gittikten sonra 20 gün sonra bir tane daha gelecek. İki tane kutu önümüzde var yani gelecek. Onların içinde güzel 4 star olacak. Bu çünkü en kötü 4 starlar bu kutuda. Bunlar gittikten sonra gelecek bütün 4 starlar iyi. Beidou iyi, Chongyun iyi, Razor iyi. İki tane yeni 4 star geliyor. Onlar da iyi. Benim tavsiyem bütün şeylerinizi biriktirin abi, primojemlerinizi, şunlarınızı. Öyle güzel 4 starların toplandığı bir yer gelirse hepsini atın. 5 star önemli değil. 5 starın ne olduğu önemli değil. O 4 starları atıp güzel konsları çıkartabilirseniz çok kafanız rahat eder. Bak ben aynı muhabbeti kendim yaptım Venti'de. Venti'de yaptım. Ölümüne yüklendim Venti. Bende fish vardı. 6-6 fish var ama biraz şans gerekti. Sürekli baştan açmam gerekti vesaire ama hani böyle bir şey varsa benim en çok vuran karakterim bu. Bak bu kadar 5 star var. Bu kadar 5 star var. Bunlardan hala en çok vuran karakterim benim Fish. Neden? Çünkü 6-6 konusu var. Böyle bir 6-6 Razor'ınız, böyle bir 6-6 Beidou'nuz ya da böyle 6-6 Chongyun'unuz olsa siz de aynı verimi alırsınız.
休むことも 大事だけど、気を 抜き すぎたらダメよ。
O yüzden diyorum yani şey yapın. Biriktirin bunları, ona göre ayarlayın. Şimdi şeyi anlattık. Bütün terimlerle alakalı şeyi önden geçtik. İşte oyuna başladınız, nasıl oynamamız lazım? Dediğim gibi ana karakterle şey Kaeya sizi çok rahat götürür. İlerleyebilirsiniz şakır şukur. Şunları şey yapın abi. İnsanlar bak şeyde çok takılıyor. Efendime söyleyeyim 12-13 level oldum. Quest 15 level istiyor. Ne yapacağım o arada vesaire. Bak size şunları anlatayım. Bütün zaten bunların hepsini videoları tek tek var kanalda da yeni abone olan arkadaşlar, yeni başlayanlar oyuna nedense eski videoları şey yapma değiller yani izlemiyorlar. O yüzden mecbur aynı şeyleri söylüyorsam yani önce de izlediyseniz eğer, izleyen biri izliyorsa kusura bakmayın yani. Şu şeyler var. Şu Amonoculus, Geoculus. İki haritada bunlardan var. Bu haritada bunlardan minimap'te böyle beyaz star gibi çıkar. Diğer haritada da aynı şekilde beyaz star olarak çıkar. Bu ilk mod stat oyuna başladığımız yerde 65 tane. Diğer yerde 131 tane var. Bunları toplamak çok önemli. <clears throat> Ama benim tavsiyem ikinci haritadaki 131 tane önce bulaşmayın abi. Onlara hiçbir şekilde dokunmayın. Sadece bütün şeyi açın. Map'in telepodur orada anlatırız neyse.
Oralara hiç dokunmayın. Hani video açın. Benim tavsiyem, ben öyle yaptım çünkü ikinci hesabımı kasarken. Videoda işte 15-20 dakikalık bir video. Adam 1 numara 1 diyor. Numara bitti, 1'e gittim. Numara 2 diyor. Ben de numara 2'ye gittim. 3 diyor, 3'e gittim. O şekilde karıştırmadan. Çünkü aldığınızı işaretleyebiliyorsun. Mesela Mondstadt'ta öyle yapın. 99 tane işaret atabiliyor. Mesela ne bileyim, şuradaki şeyi aldınız değil mi? Yıldızı aldınız. Tak buraya böyle koyuyorsun bunu. Bir daha bunu kovalamak zorunda kalmıyorsun. Buradaki yıldızı almışsın. Fakat onu burada yapamıyorsunuz. Çünkü 99 tane atabiliyorsunuz işaret. 131 tane var. Kafa karışıyor. İlk hesapta benim beyin yandı. Kaç defa hani 3-4 tane kalmıştı, bulana kadar anam ağladı yani. O yüzden burada yapabilirsiniz onu. Aldıklarınızı işaretleyin. Bunların level'ları çok önemli. Bunlardan hem staminanız artıyor şu koşarken ki sarı şey var ya. Hem o artıyor hem de çok fazla Adventure XP veriyor. O ana quest arasında oluşan şeyleri, boşlukları doldurmanıza çok faydası oluyor. Bir diğer şey de şu waypoint'ler. Şu waypoint'ler var ya, açıyorsunuz haritada. Bunların tanesi 50 Adventure XP veriyor. Bunların hepsini açarsanız bütün map'te zaten bayağı bir sizi götürür. Bunları açabilirsiniz oyuna başladığınızda, tavsiye ederim. Sonradan uğraşmazsınız. Bir 15-20 dakikanızı yer, belki 25 dakikanızı, ama hem bütün haritayı görmüş olursunuz. Hem oradan oraya teleport olursunuz. Rahat rahat bir quest gönderdiği zaman kafanız rahat olur. Onları tavsiye ediyorum. Açabilirsiniz. Onun dışında şeyleri çok soran oldu. Artifact'tır bilmem nedir. Base artifact'larla ilgili 2 tane 3 tane videom var zaten. Gene genel olarak anlatayım. Oyunun başlarında karakterler bak. Karakterler 70 level olana kadar zaten artifact farmlama işi Adventure level 45'ten önce başlıyor. Ondan önce de karakterler 70 level olana kadar genelde zaten iki tane Berserker parçası çok düşer, Berserker koyabilirsiniz. İki tane de %18 atak veren koyun. Bu en temel şeydir ya. Çok fazla şey yapmanıza gerek yok yani. Hani ne bileyim işte healer healer kullanıyorsunuz, hani farklı koyabilirsiniz. Ne bileyim çok güzel şey Elemental Mastery veren statü olan bir artifact düşmüştür. Onu da koyabilirsiniz. Çok önemli değil oyunun başlarında. Çünkü şu kitap var. Şu kitapta böyle belli bir şeylerini istiyor sizden. İşte artifactları maxlayın diyor. Nerede abi? Mesela ilki. İlki nerede? Bak mesela diyor bir tane artifact'ı level 4 yap. Tak bir tanesini yapın abi. Buraya geliyorsun, burada sen 6 tane artifact'ı level 4 yap. Yani bunların dediği şeyler kadar en çok vurduğunuz karakterle upgrade etseniz onun artifactlarını çok problem yaşamazsınız.
無駄な 時間を過ごし
Yani oyunun daha başında bu karakter için en iyisi neyse ben onu yapayım, öyle bir şey imkanımız yok maalesef. Adventure level 70 olduğumuz zaten karakterler bir tık değişiyor. Talentlar geliyor. Bunları bazı videolarımda anlattım. Karakterleri kasacağınız itemlar, şeyler, build'ler değişebiliyor.
と仕事が終わらないのよ。
<clears throat> Gelelim bir sonra dikkat etmemiz gereken şeylere. En önemli şey bu oyunda zaten şu Primogem'le Wish muhabbeti. Onun dışında gerisi bir şekil halloluyor. Şimdi yıldızları halletmeyi öğrettik. Şeyleri, waypointleri açmanın öneminden bahsettik. Bir de bu zindanlar var. Bunlar 15 level'da, 16'da falan açılıyor galiba. Bu zindanları da bilmeyen oluyor. Bu zindanları bir defa yapabiliyorsunuz. Hem 40 Primogem veriyor, hem Adventure XP veriyor. Yani her level'ınızda açılıyor zamanla yani. Hem de 400-500 Adventure XP verir. Buralardan böyle o açığı gene kapatmanıza faydası olur level'ınızdaki. Onun dışında map'te bir dünya şey var. Yan görev var. Bu yan görevleri istediğiniz zaman yapabiliyorsunuz. Fakat şehrin içinde olan yan görevler, onlar World Levels, Adventure Levels arttıkça açılıyor. Direkt yapamıyorsunuz yani cart diye. Takıldığınızda ilerlemiyorsa ünlem map yazıp benim yayında ya da işte diğer videolarımın hepsinde de var zaten, yorumlara koyuyorum. O videoları tıklayıp haritada açıp tek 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 bulabilirsiniz. Benim tavsiyem ilk buradaki Amenoculus'ları toplayın. Yani belli bir level'a geldikten sonra 15, bu şey şurayı açmak için 18 olmanız lazım. Yani Adventure Level 18-19'dan sonra buradaki şeyleri bitirin. Amenoculus'ların hepsini bitirin. Sonra buradaki bütün Geoculus'ları bitirin. Bitirebilirseniz yani. Yani bir an evvel onlar şeyden çıkması çok rahatlatacaktır sizi. El altından çıkması hem bayağı da bir Adventure XP veriyor. Anlamadığınız questler varsa falan sorabilirsiniz. Yardım lazım olursa bunları sorabilirsiniz. Şu şeyleri neye harcayacağım diye soran var, resimleri. İlk 10-15 level'a kadar şu ikisine zaten basın gitsin. Şu ikisine yardırın gitsin. 15'ten sonra şu Elemental boss'ları kesmek istiyorsanız tek kesemeyebilirsiniz. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Gerek yayında gerek Discord'da ben dahil herkes yardımcı oluyor. Onlar size 15 level'dan sonra söylerseniz yardım eder. Bu şekilde bunları kasabilirsiniz. Ondan sonra ilerlediğinizde resimlerinizi bunlara harcayacaksınız. Kitaplar Adventure Level 25'ten sonra kullanabiliyorsunuz. Talentlar bunlar. Upgrade ediyorsunuz karakterinizin skill'lerin, E'sinin, Q'sunu ya da düz atağının hasarını. Onları buralardan topluyorsunuz. Onun dışında yani en temel olarak bunlar yani. Başlarken bunlara dikkat etmeniz lazım. Onun dışında gerisi zaten oynadıkça gelir. Eliniz alışır. Yan göğüs, chest açma falan muhabbeti vardı. Artık o son şey yani. Hiç yapacak hiçbir şey kalmadıysa oyunda. Her şeyi bitirdiyseniz o chest açmaya vesaire girersiniz. Bir şey atlamadım herhalde. Atlamadım diye düşünüyorum. Abyss falan vardı. Onların zaten videoları var şeyde. Onlar sonraki işler. 20 olduktan sonra açılıyor Abyss. Adventure level.
Adventure ödülleri burada var. Bunları zaten biliyorsunuz oyun başladıkça. Onun dışında benim iki tane de videom var. Hani burada da bahsedeyim. Bir tanesi sıfırdan Adventure Level 10'a kasıyorum. Biri de 10'dan 14'e kasıyorum. İlk böyle jump, ilk start olarak, ilk başlangıç olarak oyunda neler yaptığımı oradan takip edebilirsiniz. Bu da çok önemli. Bu da bak oyunun başlarında çok hızlı şey veriyor. Bununla alakalı da en çok sorulan şeylerin videosunu çektim. İsterseniz biraz bakabilirsiniz kanalda. Yardımcı olacak birçok video var. Gene de anlamadığınız, etmediğiniz bir bölüm varsa şey yapın. <clears throat> Yorumlara yazın. Elden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.